Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir e, oyun oynuyoruz yine.
Merhaba.
E, yanımda Emir var. Emir hoş geldin.
Merhaba.
Arkadaşlar Emir kardeşim. E, o da e, videoda yanımızda olacak. Oyunumuz görmüş olduğunuz gibi artık neredeyse benim feskimim. Age of War diye bir oyun. Hemen play'e basalım. Oynayacağım.
Zor hangisi?
Tamam e, arkadaşlar. Şu an e, easy, normal, hard ve insane. Yani easy kolay, normal, normal, hard zor, insane ise imkansız demek arkadaşlar. Emir bence normal oynayalım.
Hayır, zor.
Hani normal. Arkadaşlar oyunu bilmediğim için e, tamam bakalım. Şu sol üstteki şey e, canımız. E, buradan e, bir şeyler atabiliyormuşuz. Lan oyuna başladık. Ne yapacağım? Lan adam geliyor. Lan bir şeye bastım. Lan bizim de adam. Oy kapışacaklar. Lan bu adam basıyor bir sürü. Bu neymiş? Buradan gücü attıralım hemen. Lan adam bas adam. Bundan da bas, bundan da bas. Bu ne kilitli? Bunu alamıyorum. Param yok sanırım.
Abi dinozorlu al.
Bak dinozorlu geldi. Arkadaşlar bu oyunda çağlar boyu savaşacağız sanırım. Burada da karşımıza bir tane adam var başka. Nasıl bir şey yapacağımı bilmiyorum açıkçası. Ama dinozor var. Onlar da dinozor basmış. Arkadaşlar bunlar imkansız güçte. Aa, sanırım kafamıza meteor düşürdüler. Ben de düşürüm. Lan hayır canım gidiyor dur. Lan öleceğim. Meteor tamam, meteora paramız yetmiyor ama yetmesi lazım. Basabilir miyim şu an meteor? Oo mükemmel mükemmel. Meteor bastık arkadaşlar. Adam basıyorum, saldırın. Buradan ne varmış? Paramızı arttıralım. Bir tane daha arttıralım hadi. Ee, gücümüzü okçular, okçuları arttıralım. Buradan kule dikelim. Kuleye bunlar neymiş? Bir tane bir şey alalım şöyle. Arkadaşlar çok güzel gözüküyor oyun şu anda. Şu an bu taş yaklaştıklarında taş atacak. Mükemmel yani. Ben adam basayım ya. Lan! Oğlum karşı taraf silahlı asker basıyor. Ben hala Ugubaga'yım. Arkadaşlar karşı taraf çağ atlamış. Ben de atladım lan. Uf, mükemmel. Mükemmel. Ama burada iki yüzlük şey. Burada dört yüzlük var.
Şuradan muhtemelen o, e, şunlar şey, bunlar tamam. Lan! Tamam. Adam bastım ben de, kılıçlı. Arkadaşlar mızrak fırlatan var. Kılıçlı mızrak fırlatan. Arkadaşlar kılıçlı mızrak fırlatan basacağım. Böylece e, e, mızrak arkadan fırlatabilecek. Buradan bir tane daha şey alabiliyoruz, silah. Hemen basalım adamları. Uzun mızraklılar alıyorlar arkadaşlar. Bunu nereden açıyoruz ya?
Abi artık abi artık onların kulelerine yaklaşın.
O, burada güçleri var. Oğlum şey çok güçlü lan. Buradan mı? Bak. Aa buradan evet açtım. Şu iki yüzlü açtım arkadaşlar. iki yüzlü çok güçlü. Adamlar bizi yiyor. Bitiriyorlar bizi. Bakın hep benim bastıklarımdan bu uzun mızraklı basıyor. Ben de uzun mızraklı bastım burada. Şu iki yüzlükler. Onları açmak için altı yüz lira verdim ama artık hep iki yüz basabilirim. Güzelmiş bu. Lan bunlar Mısır oldu. Mısır piramitleri oldular. Arkadaşlar hemen çağ atlamamız gerekiyor yoksa öleceğiz. Aa çağ atladık ve biz de Mısır olduk. Oğlum adamlar uzun boylu bir şeyler basıyor. Kurt adam, at adam falan var.
Aa, kurt adam gördüm.
Kurt adam falan basıyorlar. Ben de basarım ki benim de var. Benim de kurt adamım var.
Sen de bak.
Hayırdır?
Bak.
Hayırdır kardeşim?
Bassana.
Dur ben şeye basacağım. Şuradan okçuların menzilini yükselteceğim. Ve okçular artık arkadan atabilecek. Arkadaşlar benim önerim okçu basmanızdır. Her zaman. Okçu iyi, güzel okçu. Okçu güzel. Şöyle atıyorlar okları. Ama ben menzili yapmadım bunu.
E ben niye okları görmüyorum?
Ya ok, okçular derken uzaktan atıyorlar işte. O yüzden okçu dedim. Bu arada arkadaşlar bayağı ortaladık menzili. Bizim dibimizdeydiler. Onların kapılarına gidiyoruz. Lan arkadaşlar bizi yok ettiler. Adam basarım. Adam. Oğlum hadi lan. Saldırın. Saldırın aslanlarım hadi. Paramız da var.
Abimiz geldi vallahi.
Tamam taret. Menzili falan arttıralım. Ee, bunu da arttıralım.
Bak. Kurt adam. Kurt adam bu.
Tamam o, full okçuya çalışıyorum ben şu an.
Bu okçu.
Arkadaşlar şu an mükemmel gidiyoruz. Mükemmel.
Kurt adam yener.
Kurt adamlarımız gidiyor ve çağ atladık. Onlar atlıyor. <laughs> Arkadaşlar bir de şu şeyi sanırım satabiliyoruz.
Oha! Ne aldı?
üç yüz yetmiş beşe sattım bunu.
Kuşum aldı. Artık bizim kuleyi yok edemezler.
Yerine iki bine bunu alıyorum.
Artık bizim kuleyi yok edemezler.
Hemen şuradan şunu da dokuz yüz mü? Neyse okçu basacağım zaten de.
O, tamam açayım şimdi onu. Tamam. Çünkü abi onu kullanırım. Şu iki yüz, iki yüz de dört yüz pahalı olduğu için onları kullanmayacağım ya.
Büyücü, büyücü bas.
Tamam bunu, bunu, bunu.
Büyücü bas.
Tamam iki adam bir okçu basayım. Ya da iki adam iki okçu.
Büyücü bas.
İki adam iki okçu. İki adam iki okçu.
Büyücü bas.
İki adam bir okçu şu an. İki adam iki okçu yapacağım.
Büyücü bas.
Büyücü mü basayım?
Yeşil büyücü bas.
Yeşil büyücü mü alayım?
Evet.
Lan bunlar çok güçlü.
Evet yüzden.
Ya bunlar da çağ atlamış ya. Kaleleri var. Yalnız benim hiç param kalmadı.
Kurt adam yap. Kurt adam yapsana.
Kurt adamım yok.
Var. Görmüyor musun? Ayakları kurt adam.
Kurt adam değil o. Centaur. Yani arkadaşlar Yunan mitolojisinde Centaur onların adı.
Kurt adam nerede peki?
Bildiğim kadarıyla.
Kurt adam nerede?
Adam basıyoruz adam. Bence biz kazanırız ya. Bak adamlardan önce çağ atladık.
Evet.
Onların daha çok parası ol- olmasına rağmen. Bana göre daha çok paraları var yani. Ejderha bastım gördüğünüz gibi. Bu ejderha çok güçlü ama dört yüz lira pahalı. Ama yine çok güçlü. Yani bunu bastım iyi oldu. Şimdi muhtemelen herkesin içinden geçecek. Ben ondan o performansı bekliyorum. Yapmazsa da canı sağ olsun artık. Yapacak bir şey yok. Ben aldım sonuçta parayla.
Bizim adamlar yener.
Yeniyorlar zaten.
Onunkilere yaklaştık valla.
Evet.
Bir kere bizim kuleyi yok ediyorlar taş kas. Değil mi?
Arkadaşlar hayvan gibi şu an para da kastık yani.
Hayvan gibi adamlar be, bizi yenecekler.
Şöyle her şeyimi bir yükseltmek istiyorum aslında.
Çünkü canları full. Bizim canımız full değil.
A A D M'ci de yükseltelim. Armor'u şu an yükseltmeye falan bunları yükseltmeye pek gerek düşünmüyorum ben. Yok gerek yani. Yeni şey alabiliriz belki. Yeni kat çıkalım. Paramız yeni kata yetmiyor. üç bin. Yeni kat alacağım ama silah al. Oo, yeni çağ ve artık yeni kat hala üç bin. Güzel. Tamam ama hiç, hiç paramız kalmadı. Güzel. Çok mükemmel yani. Şu adamdan basacağım.
Ama bombayı alamıyoruz ya.
Bir de iki tane de şundan. Tamam yine iki kılıçlı iki şey basıyorum.
Bombayı niye alamıyoruz?
Bu arada arkadaşlar modern aslında şu anda orta çağdayız da modern çağ gibi.
Bombayı niye alamıyoruz? Bombalamayı niye alamıyoruz?
Bilmiyorum.
Şu an mis gibi e, tüfeklerimiz falan var yani. Şu an karşımızda resmen Ugubaga herifler var.
Bombalama şeyi gelmiş.
Onların bizi yenmesi yani imkansız şimdi.
Bombalama şeyi gelmiş yanına.
Birinde sopa var, birinde kılıç var yani arkadaşlar. Birinde e, yay var, birinde tüfek var. E, o da şey atladı. Ejderha bastı. Bir de üstüne atladı. Şey çağ atladı. Bizden biraz daha sonra çağ atlıyor hemen ya. Farkı açmamız lazım. Bir de o bomba falan basıyor. Biz basmıyoruz yine de bize hemen bir iki saniye sonra o da çağ atlıyor arkadaşlar. Ben anlamadım. Arkadaşlar bu arada arka planın çok kötü olduğunu biliyorum. Yakında e, daha yeni bir arka plan alacağım. Masa alacağım kendime. Şu anlık iğrenç bir koltuktayım. Yani o yüzden bayağı kötü oluyor.
Attık.
Ve bu arada yanlışlıkla basmışım arkadaşlar. Mükemmel. Şu an günümüze geldik. Nükleer silahlar falan var. Bu adam ne yapmış oğlum kendine? Oo.
Biz de yapalım.
Taramalı alacağım. Tank falan var. Tankı açayım mı?
Evet.
Açtım tankı. Tank gönderiyorum oğlum. Bir de şunlardan şunu satacağım.
Tankın patladı mı?
Bin liraya sattım. Yerine de roket atar alacağım. Roket atar. Uy, roket atar aldık. Lan siz ne ara geçtiniz? Hayır oğlum, benim tankım var, tankım. Aynen öyle.
Neye geçmişler?
Bir tane tank, iki tane taramalı. Şeye bak ya.
Almışlar değil mi?
Ya oğlum biz kazanacağız lan şaka maka, tank tek atar zaten. Tankın tek atması lazım yani üstte falan. Oğlum adamları bayıltıyoruz hadi. Canları gidiyor.
Evet.
Ama destek lazım, destek. Destek vermeyi unuttum ya. Ya adamlar ilerledi ya.
Ama biz yeneceğiz.
Ne güzel kazanıyorduk orada, adam basmayı unuttum heyecandan. Tank zaten tek atacak bunlara. Üçüncüyü de alıyorum. Bir tane daha tank. Burada iki tane bundan. Lan adamlar uzaylı oldu.
Lan. Evet.
Gidiyorlar bomba falan bastı. Lan uzaylı çağırıyorlar. Lan bunlar oha arkadaşlar.
Biz de basacağız. Biz de basacağız.
Basacağız dedi. Hadi ya.
Yes.
Tamamdır. Artık biz de uzaylıyız oğlum.
Biz de. Evet.
Bir tane şundan basayım. sekiz yüz on bin mi?
Ka kargo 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 ka. Kargo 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 ka.
Burada on binlik adam var arkadaşlar şurada.
Kargo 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 ka.
Onu açmalıyım. Açmak kaça?
Ama ye ye.
Açmak da beş bin am.
Lan!
No God please no.
Ya. Bizim kuş basıyor.
Oğlum bizim şeye bak ya.
Da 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 da. Roket basalım, roket, roket.
Oğlum ne oluyor?
Roket basalım. Roket bas.
Abi şunları acil satmam gerek benim.
Roket bassana.
Yerine üç bin beş yüz'e şunu aldım.
Roket bassana.
Aga bekleyin şimdi. Göreceğiniz siz benim özel planımı göreceğiniz. Bekleyin iki dakika. Onlar adam bassın bayağı. Yensinler bizi. Yensinler. Ben lazer basacağım. Çünkü daha atlama yok. Bu en son seviye uzaylıyız. Şimdi de onları bir güzel doğradım.
O sıradan bassan hemen hemen.
Tamam, hemen şunu açıyorum.
Bardi bardi. Yes, en güçlüsü geldi bize.
Lütfen.
Paramız yetti ona.
Evet ama on bin lira şu anda ve bizim iki bin liramız var. Yani hala alamayız. Şunu da satıyorum. Bunun yerine de bunu alıyorum.
O sıra biz. O sıra biz. Da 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 da.
Mükemmel. Bu arada arkadaşlar harbi savaş deniyor. En güzel uzaylılar bence.
Niye?
Ben uzaylıları çok beğendim.
Niye en iyisini basmıyorlar?
Çünkü onların parası yok. Daha da hızlandırıyorum. Bizi yensinler hemen. Bizi yendiklerinde şey yapacağım.
Bastılar. Bastılar.
Ama en güçlü o değil. En güçlü şu kırmızılı eleman on bin. Bayağı hızlandırdım arkadaşlar. Şu an savaşlar çok hızlı.
Kırmızı elemanı yok.
Bakın yavaş. Bir tık hızlı. Çok hızlı bu da. Modlar varmış öyle. Şu an acayip güçlü oldukları için lazer basacağım.
Aşırı hızlı.
Zaten başka çalmadığı için rahatlıkla. Hatta gelsinler bana doğru. Daha adam falan bassınlar. Oğlum siz.
İşte.
Hadi on binliği bastım. Vallahi on binliği bastım. Peşinden de sekiz yüz bastım. Aga.
Bosa badi bodi.
Oğlum canı hiç gitmiyor.
Bardi bardi.
Hadi. Lan tek atıyor. Oğlum sen ne ağır bir adamsın be ya. Arkadaşlar. Oğlum herkese tek atıyor. Arkadaşlar kazandık.
Evet.
Kazandık. Herkese tek atıyor. Canı da küçücük gitti yani.
Lazer falan bastım. Para falan. İkinciyi bastım. İkinciye bundan bastım. O da geliyor. <laughs> Efsane. Bu arada yendik bile.
Efsane Sigma.
Yendik.
Efsane Sigma.
Ama bu ölürse diye ikinciyi de bastım yani. Sıkıntı yok. İkinci gelecek. İkinci gelecek. İkinci gelecek.
Vallahi önde.
Oho. Mis mis. Oğlum adamlar çok vuruyor. Kazandık.
Yes.
Arkadaşlar mükemmel bir şekilde kazandık.
Kazandım. İşte bu ve işte bu.
Arkadaşlar mükemmel bir şekilde kazandığımız için kutluyorum. Bu videodan bu kadar. Ee, Minecraft serisi yakında gelecek arkadaşlar. Biliyorsunuz Şeytan Bebek falan bitti. Ee, yeni videolar gelecek. Ee, o zaman görüşürüz.